Herkese selam dostlar. Yepyeni bir Resident Evil 4 serisine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim dostlarım. Sizler için yeni yeni her gün, haftanın her günü farklı farklı videolarla karşınızda olacağım dostlarım. Burada hem tutkuyu, hem korkuyu, hem heyecanı, hem macerayı ve futbol tutkusunu ve hız tutkusunu hepsini bir arada yaşayabileceğiniz bir kanal arkadaşlar. Umarız bu seride hoşunuza gider. Resident Evil 4 Remastered arkadaşlar. Bu çok çok yenilendi. Grafik açısından harika bir şey oldu. Ve huzurlarınızda Resident Evil 4 Remastered arkadaşlar. Şöyle yeniden başlıyoruz. Evet, startımızı verdik. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak, bildirim çanını tüm yaparak, videoyu beğenerek ve hikayenin nasıl ilerlediği hakkında ve varsa farklı bir oyun, onları da yorumlar kısmında belirtirseniz bir sonraki bölümlerde hem oynayış açısından kendimizi toparlamış oluruz ve farklı bir oyun arayışına da girmiş oluruz dostlarım. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Resident Evil 4 Remake sunar. Başlangıcı çok hızlı oldu. Bildiğim kadarıyla bir köy kasabasında başlıyordu arkadaşlar hikaye.
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day.
FBI.
And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
Her şey o hastalıkla başladı. Ve dünyayı saran bu hastalık,
I was asked later to join a top-secret government program.
hiç kimse ve hiçbir güç
Not that I had a choice.
bu hastalığın önüne geçemedi.
Training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
Ve şimdi tek yapmamız gereken kendimizi savunmak ve
If I could just forget what happened that night. The pain.
duvarımızdan içeriye gelmelerine izin vermemek.
Even for a second. This time, it can be different.
Duvardan içeriye girerlerse biz de artık onlardanız.
It has to.
Ve biz onlardan olmayacağız. Evet dostlarım, huzurlarınızda Resident Evil 4 Remake.
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place? As close to nowhere that I've ever seen.
Let's just say, looking for someone.
FBI ekibimizle bir köy evini araştırmaya gidiyoruz.
That someone must be very important then. Chief gave the orders himself.
Tıpkı Resident Evil 7'deki
Help him, he said.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
gibi, Biohazard'daki gibi, Baker ailesinin olduğu bölümdeki gibi.
Or maybe you did.
You have a strange sense of humor. I'm gonna let you in on a little secret. Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now.
Well then, should be just another day in the office, right?
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
I'm sure you'll do your best to help me.
Arkadaşlar buna Türkçe altyazı için baktım ama galiba yoktu.
I think this is it. Nature calls, huh? I'll be right back.
Tamamen hikayeye odaklanalım arkadaşlar.
Yeah. Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
You smoke?
Sigara içmiyorum. Şimdi böyle bir yere gelip nasıl bir yürek ki tek başına çıkıyorsun?
Vaya sitio más tétrico.
Ha, işemeye çıkmış.
¡Hey! ¿Hay alguien ahí?
Sen şimdi nane yemedin mi?
He sure is taking his time. Did he fall in? Maybe you better go and take a look.
Arkadaşlar yorumlara mobil oyunlarında gelmesini istiyorsanız onları da
I'll watch the car. Wouldn't want to get a parking ticket.
So much for helping me.
yorumlar kısmına belirtmeyi ihmal etmeyin ki bir sonraki düşüncelerimiz, önceliklerimiz bunlar olsun. Evet. Oyuna harika bir giriş ile oyuna başladık arkadaşlar. Sen niye burada duruyorsun şimdi? Sen gelmeyecek misin? Tamam, gidelim bakalım. Silah falan nereden seçiyoruz hocam?
How far could he have gone?
Paramparçık etmişler. Hayda. Resident Evil 7 Biohazard anımsattı şu anda arkadaşlar. Grafik olarak harika bir grafik var. Hadi bakalım. Sessiz sakin. Şşş. Susandım.
Anyone home?
Kimse var mı? Hocam bunun ne alaka? Bak bu var ya, bol çığlıklı bir seri bizi bekliyor dostlar. Lütfen videoyu izlerken kulaklık takmanızı tavsiye ederim. Çünkü bol çığlık duyacaksınız. Kimsenin kulağını acıtmak istemem. Hayda. Ne oldu öyle? Lan? Oğlumun gözleri ne biçim olmuş öyle? Baba sana ne oldu böyle? Sana ne yaptılar?
Sorry to barge in like this.
Sana ne oldu böyle?
Busco a un policia. Vino aquí?
Cevap verir misin? Beni duyuyor musun? Tamam. Aa. Lan bu az önceki polis değil mi bizim geldiğimiz? Lan dikkat et, dikkat et. Oğlum senin o kafanı parçalarım ha. Kafa döndü. Haydi bakayım.
This is not good.
Anahtarı aldık hocam. Şuradan bir ses geldi. Muhtemelen buraya mı açacağız biz? Aynen aç oraya. Evet.
Burada bir ses duyduk. Oo. Allah. Tüylerim diken. Lan git yere. Bu ne ya? Bu ne yazıyor? Değişik bir dil. Anlayamadım. Lan bir şey çıkmasın bak. Vallahi bir şey çıkacak.
Hey!
Su sandım. <laughs> O ne oğlum? Baba sana ne yaptılar? Aha o da gitti.
I read you.
Hayırlı işler.
What's your situation?
O da gitti. Hayırlı işler.
What the hell's going on?
3 geldik tek kaldık. Nasıl olacak şimdi? Hadi bakalım.
What was that?
Bak bir şeyler oluyor hocam. Ananı avradını. Aa, dur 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 dur. Oğlum sen nereden çıktın? O ne öyle? Kafasına sapladı. Öleceksin inşallah baba.
This just keeps getting worse.
Aa ıskalıyor hepsini, bak bak bak. Eşşoğlu eşek. Allah burada da var. Dur dur dur. Yok öyle, yok öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben az önce buradan gelmedim mi ya? Bu yoktu. Baba ben az önce buraya girmedim mi? E burada yoktu bu. Lan yok diye girdik. Siz ne olsun istiyorsunuz? Çık buradan çık. Ben nereye geldim ya? Aha buraya da kilitlemişler. Hayırlı işler. Buradan çıkış yok anlaşıldı. Buradan çıkacağız galiba. Kurtardık bir. Hadi gene iyiyiz.
Oo, tüm plan proje burada yapılmış. Şu olayı anlayamadım ama bunu muhtemelen ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz.
Bruce, this is Condor One.
Muhabbeti nedir?
Hunnigan here. What's your sit rep?
Bruce, duyuyor musun?
President's daughter, Baby Eagle.
Burada bir şey buldum.
It's likely she's in this village.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
Babacım ne oluyor? Ne oluyor?
Gotta go. Talk to you later.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
I'll let myself out.
Tüylerim diken diken oldu. Tipe bak. Allah'ım ya Rabbim. Eve bak. Babacım koş. Bunlar bizi burada çiğ çiğ yerler. Bu ne? Bu ne? Allah! Lan onu görmedim. Evet, mermi güzel oldu. Şunu alacağım. Resident Evil 7 ve 8'den bildiğimiz üzere. Aa, save. Hemen hemen hemen. Hemen save'imizi aldık hocam. Kurt kapana kısılmış. Bunu da paramparça etmişler. Ver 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 ver. Evet. Bak burada bir şeyler oluyor. Ses var. Ya bak. Lan. Bir tane daha var. Allah tüylerim. Lan oğlum nereden geliyorsunuz lan siz? Ne? Dönüşüyor. Olaya bak. Aa, anladım. Deminden biz bu adamı vurmuştuk. Sonra kalktı, kafası döndü, bir şeyler oldu, geldi ya tekrar. Dönüşüyormuş bir daha bunlar. Allah. Korku gerilim oyunu oynarken ben.
Allah! Lan yürü! Oğlum siz deli misiniz nesiniz lan? Bak. Ah. Bunlar bana sökmez oğlum. Şun. Aklını alırım işte. Tamam mı? Var mı burada bir şeyler? Pusmuşlar ya sağa sola, şuraya bak, sanki PUBG oynuyoruz mübarek. Nedir kardeşim bu ya? Oo, health. Güzel oldu. Peki ben bununla bunu craftlarsam hocam, craftlayamıyormuşum, özür dilerim. Peki bununla ne craftlayabilirim? Onunla hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, okey, anlaşıldı. Can barını yükseltmek için bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. O ne? Bir şey düştü. Tövbe bismillah yarabbim. Aa. Shit. Birkaçını yedikten sonra kaçmamız lazım. Acayip zor arkadaşlar ya. Bunları nerede yiyebiliriz? Evet, bir yere kıstırmamız lazım bunları.
Here we go.
¡Ahí va eso! ¡Con nosotros! ¡No puede ser!
Ya gene mi yakaladım beni? Yürü.
Present for you. You gotta be kidding me! Damn it!
Ne oldu?
Campana. Hay que obedecer.
Bitmiyorlar ya. Bu kadar mıydı yani? Bu muydu? Olaya bak abi ya.
Tenemos que servir.
Ne oldu şimdi hocam? Deminden saldırıyordunuz. Ne yani, bir çanın etkisi bu kadar mı var?
El Todopoderoso.
Seni bulacağım oğlum, beklesin. Dördüncü denemede geçtik ya anca.
Bakma öyle, kelleni alırım. Dik dik bakıyor.
Where's everyone going? Bingo?
Ya hocam, olan adam oldu. Kemikleri kalmış sadece. Hadi, bu başlangıç mıydı? Harika bir başlangıçtı arkadaşlar. Zorlu bir başlangıçtı aynı zamanda. Evet dostlar, burası bölüm sonu. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Buraya kadar da izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirim çanını tüm yapmayı, videoyu beğenmeyi ve son olarak hikayenin nasıl ilerlediğini, varsa hatalarımı bana belirtmeyi ihmal etmeyin dostlar. Ve sonraki serilerde şu oyun da gelsin dediğiniz oyunları da yorumlar kısımlarında bekliyor olacağım arkadaşlar. Herkese elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum dostlarım. Şimdi herkese keyifli seyirler. Resident Evil 4 sunar.